Biliyorsunuz bir süre önce parti, Cumhuriyet Halk Partisi beni bir yıl süreyle ihraç etti. Tabii bir yıl süreyle ihracım demek, bir yıl süreyle Cumhuriyet Halk Partisi üyeliğimin de silinmesi anlamına geliyor bu. Dün itibarıyla bu süreci takip eden, genel merkezde çok sevdiğimiz bir kardeşim beni aradı. Hani C H P'den üyeliğim düşmüş mü diye kontrol ederken, abi senin bir başka partide üyeliğin görünüyor dedi. Nasıl yani dedim. Onu ben göremiyorum dedi. Başka bir parti üyeliği dedi. E-Devlet'ten girip bakarsan dedi, görürsün dedi. Ben de bu uyarı üzerine E-Devlet'e girdim. Dün akşam tweetle de paylaştım. E-Devlet'e girdim. Bir baktım ben iki bin yirmi iki yılının ikinci yarısında. Yani bu Eylül olabilir benim ihracımdan sonra. Başka bir tarih olabilir. Türkiye Değişim Partisi'ne Kilis'ten üye olmuşum. Ve aktif üyeymişim şu anda. Yani ben bağımsızım zannederken ben şu anda Türkiye Değişim Partisi'nin e, Bolu Belediye Başkanıymışım. Şimdi arkadaşlar bakın burada garip bir oyun oynanıyor. Şimdi ben sıradan bir vatandaş değilim. Herhalde Türkiye'de birçok insan beni tanıyor. Tanju Özcan kim denildiğinde biliyor. Şimdi bunu kim ne amaçla yapar bunu bilmiyorum. Nasıl yapar onu da bilmiyorum. Ama şüphelendiğim şeyler var. İçişleri Bakanlığı bu konuyu açıklamalı. Sayın Soylu'ya buradan sesleniyorum. Vatandaşlık, Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı iki bin on sekizde seçilir seçilmez enteresan bir şey yapmış. Bir nolu K Y K yayınlamış. Daha Cumhurbaşkanı yardımcısını atamadan E-Devlet uygulamasını Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanlığı, ki Cumhurbaşkanlığına bağlı doğrudan, yani Cumhurbaşkanı yardımcısı atamadan E-Devlet'i kendisine bağlamış. Şimdi arkadaşlar ister istemez soruyorum. Bu bir sistem zafiyeti midir? Bunun altında başka bir şey mi vardır? Önce şunu, şu çağrıyı yapıyorum tüm vatandaşlarıma. E-Devlet'e girsinler, herhangi bir siyasi partiye üye olup olmadıklarını görsünler. E-Devlet'e girsinler, evlerinde kaç kişinin yaşadığını görsünler. Muhalefet hala seçim güvenliğini biz alıyoruz diyor da, yani Türkiye'de bir il belediye başkanının Bir başka partiye kaydedildiğini bile göremiyorlar. Dolayısıyla kimin evinde kimler var belli değil. Kaç tane sığınmacı vatandaş yapılmış belli değil. Bu vatandaş yapılanlar Türk halkının hanelerine mi dağıtılmış belli değil. Belki de vatandaşlık yaparken şüpheleniyorum tabii bu sığınmacıları değişik siyasi partilere üye yapmışlar. Biz de arada kaynamışız gibi geliyor bana. Bunlar boş şeyler değil. Şimdi e, hükümet sağa sola afişler asmış. yüz yıldır yapılamayanı yaptık, e-devleti yaptık diye. Zaten tuhaflık orada. Türkiye'de yirmi yıldır internet var. <laughs> yüz yıldır yapılamayanı yaptık diyorlar. Yani böyle yapacaksanız hiç yapmayın. Şimdi aynı risk Sayın Erdoğan için de var. Türkiye'nin herhangi bir ilçesinden herhangi bir siyasi parti ben Recep Tayyip Erdoğan bizim üyemizdir diye yazsa otomatik olarak Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın sayfasına düşüyor. Böyle bir rezillik olmaz. Bir film dolaşıyor. Bir film sahneleniyor. İçişleri Bakanı bunu görmemezlikten gelemez. Basit bir hata da diyemez. Ha, Türkiye Değişim Partisi'nin yetkilileri beni aradı. Genel Başkan Yardımcıları aradı. Kilis İl Başkanı aradı. Ki Kilis İl Başkanı zaten kısa bir süre önce Türkiye Değişim Partisi'ne istifa etmiş. Lütfen suç duyurusunda bulunun. Biz kesinlikle böyle bir şey yapmadık. Bunu yapan Kilis'teki Türkiye Değişim Partisi yetkilileri değil. Biz bunun ortaya çıkmasını istiyoruz. Çünkü bizim partimizin de burada adı kullanılmış oluyor diyor. Ben de Türkiye Değişim Partisi'nin Kilis'teki bir yönetim kurulu üyesinin bunu yaptığını düşünmüyorum. Bu ne amaçla yapılmış? Öncelikle ben şahsım adına bu sorunun cevabını bekliyorum. Bu sistemin ne kadar sıkıntılı bir sistem olduğunu bu vesileyle görüyoruz. Dediğim gibi yani ülkenin Cumhurbaşkanı'nı bile şu anda bir başka partinin üyesi haline getirebilirler. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na da çağrıda bulunuyorum. Girin E-Devlet sayfanıza bir bakın bakalım. AK Parti üyesi misiniz yoksa başka bir yere mi üyesiniz belli değil. Allah'tan bunu yapan kimse H D P gibi bir partiye falan bizi üye yapmamış. Zaten kahrımdan ölürdüm. Bununla ilgili biz bugün itibariyle avukatım aracılığıyla suç duyurusunda bulunduk şu saatlerde. Ben gerekli incelemenin derhal ve ivedilikle yapılmasını bekliyorum hükümetten. Bunun sadece Türkiye Değişim Hareketi'nin işi olduğunu düşünmüyorum. Başka bir işler dönüyor burada. Muhalefete de buradan sesleniyorum. Öyle seçim güvenliğiyle ilgili çok çalışıyoruz. Altılı masa olarak çok çalışıyoruz. Hiçbir açık bırakmayacağız. E al sana açık işte.
Senin bir yıl süreyle ihraç ettiğin partinin belediye başkanını başka partiye kaydetmiş birileri. Tabi burada parti yetkililerine de bir sistemde bulunuyorum. Öyle lüzumsuz sebeplerle beni ihraç ediyorsunuz. Bir anlamda kurda kuşa yem ediyorsunuz. O yüzden toparlıyorum. Bir, bu sistem yeniden gözden geçirilmeli. A'dan Z'ye. Yani bu sistemde Cumhurbaşkanını bile başka partiye üye yapabilirler. İki, bu vesileyle soruyorum. Vatandaş yaptığınız sığınmacıları nerelere yerleştirdiniz? Nerelere yerleştirdiniz? Bütün vatandaşlarıma çağrıda bulunuyorum. Siyasi parti üyeliklerini kontrol etsinler. Evlerinde kaç kişinin yaşadığını da bu vesileyle kontrol etsinler. Yarın bir gün sizin evinizden biri çıkar hiç tanımadığınız, gider sandıkta oy da kullanır. Bu konuda dediğim gibi hem muhalefet partileri çok uyanık olmalı hem de vatandaşımız son derece uyanık davranmalı, dikkatli davranmalı. Benim bu başıma gelen Türkiye'de bilmiyorum kaç bin kişinin başına, kaç yüz bin kişinin başına, belki kaç milyon kişinin başına geldi, bunu bilen yok. Bu sistem dışarıya müdahaleye ne kadar açık bir sistem, bunu da bilen yok. Yani bunu bana yapabiliyorlarsa herkese yapabilirler. O yüzden bu konuyu titizlikle takip edeceğim. İçişleri Bakanı kulağının üzerine yatmasın. Adalet Bakanı kulağının üzerine yatmasın. Bu basit bir olay değil. Bunun devamı da gelebilir. Şu ana kadar bu işten benim gibi dün haberi olan olabilir tesadüfen.